Evet arkadaşlar, uzun süredir yoktum. Geri geldim. FIFA ile geldim. FIFA'daki yeni hesabımla geldim. Önce bir hesabımı size şöyle bir göstermek istiyorum. Bernardo Silva, Aslanı, lan bir dakika ya. Ama neyse silmesin onu. Kamada, Nunes, Pele. Kalecinin adını söyleyemiyorum. Ee, neyse zaten görüyorsunuz. Benim artık yüz dokuz. Eskiden yetmiş, altmış, seksendi. Ee, bugün FIFA oynayanlar bilir. Ee, Totti gibi bir şey gelmişti çok önceden. Ee, sadece bu üçü vardı. U Totti diye bir şey daha geldi. Ama biz bunu oynamayacağız. Dünya Kupası oynayacağız. Evet, hala duruyor. Şu anda Arjantin'deyim. Ve Arjantin'de oynayacağız. Niye Arjantin'i seçtiğim bilmiyorum. Yani gerçek hayatta da Dünya Kupası'nı kazandılar. Oyun mo, sanal dünyada da kazansınlar dedim. <laughs> Evet. Böyle bir şey yaptım. Evet. Geliyor. Şöyle Martinez, Messi, öyle kişiler. Evet. Meksiko. Evet. Gol. S N T Martinez üçüncü dakikada gol. Hatta şey yapalım. Siz böyle gerçek maç gibi izliyormuş olun. Ben sunucu olayım. Evet. Geçelim. Sunuculuğum başladı. Evet. Lozano Rodriguez. Rodriguez topta. Pas. Jimenez. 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 Romero. Paredes. Paredes de Puel de Puel Martinez. Martinez. Martinez topta. Martinez şut ve gol. on birinci dakikada Martinez gol atıyor. Arda arda iki tane gol. Yok ya, sunuculuk yapmayacağım. Boş ver. Çok sıkıcıymış. FIFA oynayacağım ben ya. Heh. Alvarez. Şimdi Paredes.
Romero, De Paul. Martinez. Di Maria. Şut. O neydi lan? O ne biçim hareketti lan? Di Maria on dokuzuncu dakikada golünü atıyor. Evet. Dur. Hop. Şöyle. Heh. Di Maria. Di Maria ara pas. Martinez şut. Ve gol. Kaleci onu da tutamadıysan yuh yani. Yani ben bu maçı on bir, on iki sıfır falan git bitiririm ya. on üç on dört falan ne yaparız artık. Evet. Ee, devam edelim. Dur. De Paul. Lacaso. De Paul yine. Paredes. Paredes pas. De Paul. Martinez. Martinez. Şut. Ve kaleci tuttu. Kaleci tuttu. Bir tane şutu da tut yani. Hadi. Lan şut atsana, ne bekliyorsun? Adam geldi ya. Manyak. Tamam ya, şov yapmayacağım ya. Manyak mısın? Ne sinir. Martinez. Heh. Tamam. Martinez otuz üçüncü dakikada golünü atıyor. Yine geçtik. Martinez numaraya. Hop. Lecaso. Acuna. Ah, Acuna benim ana kontrolümde vardı lan. İlk on birimde. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi golünü atıyor. Kaçıncı dakikada attı bilinmiyor. Bakmadı. yüz ikilik Messi takımını altı sıfır öne geçiriyor. Hop. Tamam. Devre arası, devre arası, devre arası. Martinez, Jimenez, De Paul, Romero, De Paul, De Paul, Paredes, Paredes, Martinez, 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 Messi pas istedi, pas yok. Martinez şut ve gol! elli birinci dakikada Martinez golünü atıyor. doksan ikilik S H T. Santrafor. Evet. Ben nedense hep Santrafor'dan atıyorum.
Evet, önce bir böyle bir şekilli mukilli bir hareket yapayım. Sonra golümü atıp adamlara hava atarım falan diyor. Sonra golünü atıyor Romero. Korona. Evet. Şimdi futbola geldi korona. Evet. Maç izlemeye gitmeyin yoksa korona gelir. Evet. Mükemmel bir, çok kötü bir espri yaptım. Çöplük. Çöpten bir espri. Ee, hadi. De. Dur, dur, dur. Correa. Romero. Romero. Hadi. Paredes. Correa. Di Maria. Di Maria. Di Maria ara. Correa. Şut ve gol. seksen dokuzluk Santrafor Correa. altmış üçüncü dakikada golünü atı veriyor. Ve sonuç dokuz sıfır. Meksiko oturmuş artık takosunu yerde, artık ne yapalım? Ne diyeyim başka bilmiyorum. Evet. Acuna. Correa. Lan ben Acuna Acun diyordum lan. Ana. Yine Acun dedim. Heh. Acuna'ya Acun diyorum lan ben. Niye Acun Acun'u diyorum falan diyecektim. Yanlışlıkla Acun dedim. Neyse. Evet. Acun her yerde. Dur. Dur. Lan. De Paul. Pas Messi. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Şut. Ve gol. yüz ikilik Messi. yetmiş beşinci dakikada dünya yetmiş iki ah yetmiş iki yetmiş ikinci dakikada golünü atıyor. Oh be. Dünya Kupası'nı kazanıyor diyecektim. <laughs> Korea, The Power. The Paul. On. Otamendi. Messi. Korea. Korea. Pas Di Maria. Di Maria. Şut ve gol Di Maria. Mükemmel bir gol. seksen üçüncü dakikada. seksen dokuzluk muydu, doksanlık mıydı hatırlamıyorum. Ama mükemmel bir gol olduğu kesin bence. Çünkü Berat Kanterlemez attı.
Evet, kendimi övdükten sonra tekrar devam ediyoruz. Paredes. Molina. Güzel Paredes. Lo Celso. Correa. Di Maria. Di Maria. Correa şut ve gol! Santrofor Correa doksanıncı dakikada golünü atıyor, seksen dokuz. Aa! Son dakikada gol atmış. Uzatma da vermedi ha. Bakalım verecek mi? Bitti. Evet. Meksika Arjantin maçını on üç sıfır bitirdik. Bir maç daha yapalım mı diyeceğim ama ee, dokuz dakika olmuş. Bir el daha atar mıyım? Bir eli atarız. Evet, elime aşaması. Bismillah. Danimarka, Hollanda Amerika'ya karşı. Biz Danimarka'ya, İspanya Belçika'ya, Brezilya, ooo! Brezilya Portekiz. Neymar Ronaldo maçı. Fransa Polonya, Mbappe Lewandowski, İngiltere Senegal, Kanada Almanya, Uruguay Sırbistan. Uruguay kaleye Muslera'yı sokarsa alabilir aga. Bir Danimarka'yı ezelim mi lan? Ha, hadi ezelim lan. Ezelim lan. Ezelim lan. Ee, bu video attıktan sonra bir video daha atacağım. Bugün iki video atmış olurum. Ee, hem böylece hmm, üç video atmış olurum bugün. Aa yok. iki video atmış olurum. Evet. iki video atmış olurum. Ama bundan sonraki, yani bugün ikinci videomda bir el oynarım maçı. Üçüncü dakika Mert'ine çok uzatmayacağım. Dakika uzuyor çünkü. Dakika uzuyor. Hadi. Maria, Maria koş. Koş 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 koş. dokuz dakika, dokuz dakika. Lan ben ne yaptım? Lan dur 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 dur. Dur Molina. Otamendi. Otamendi. Hayır hayır hayır. Romero. Ha. Tamam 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 tamam. Hop. Tamam. Lo Celso. Martinez. Martinez. On. Lan çalım yapacaktım sana be.
Dur. Dur dur dur. Lecaso. Paredes. Paredes Lecaso Martinez. Paredes Lecaso Martinez. Martinez. Lan fazla kaçtı. Fazla kaçtı. Abi olmadı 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 baby. Olmadı olmadı. Hop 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 hop. Hop. Di Maria. Di Maria Martinez. Hop. Ya! Ulan fazla bas. Bir kez sana şutu be. Tamam. Tamam Berat. Şov yapma. Şovmen olma. Şovmen olma. Şovmen olma. Şovmen değilsin. Berat. Şovmen değilsin. Değilsin. Şovmen değilsin. Bakalım. Şovmen! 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 Tamam. Tamam tamam ciddi ol Berat. Ciddi olma ya, boş ver ya, boş ver boş ver. Ama boş ver ya da ciddi olma. İçindeki çocukluğu ortaya çıkar. Lan sen zaten çocuksun. İçindeki bebekliği ortaya çıkar. Heh, yetişkin olduğunu dersin artık bizim. Yani. E, mantıklı dedim. Dur. Hop. Messi. Ankara Messi. Di Maria. Di Maria. Şut. Di Maria gol. Gol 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 gol. Lan sanki ilk defa atmış gibi sandalyeden ayağa kalktım lan. Tamam. Martinez. Martinez. Lacaso. Arkadaşlar bu arada eğer yirmi abone olursam, ki o bayağı imkansız. yirmi abone olursam ee, bütün videolarımdaki yorumlarınızı cevaplayacağım. Ama oyun yok. Belki oyun oynayıp da cevaplayabilirim. Ama yine de cevaplayacağım. Ona göre birkaç yorum, soru falan yazın. yirmi abone olduğumuzda söylerim. Mesela hiç şu an mesela söyleyeyim. Ee, YouTube'a nasıl başladın? Hmm, canım istedi, başladım.
Evet. Bu kadar da daha bir şey yok. Neyse. Correa altmış beşinci altmış beşinci altmış beşinci dakikada golünü atıyor. on beş dakika mı? Yuh! Yuh! Oh! Tamam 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 tamam, kolun hemencik, kolun hemencik lan, on altı dakika oldu lan. Tamam. De Paul. Tamam, çıktı, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Molina. Messi. Messi şut, Lo Celso, Lo Celso gol. yetmiş altıncı dakikada Lo Celso yine ge- şu anda geldiğini yeni fark ediyorum. Evet. Nerede geldi lan? Cidden. Pas. Di Maria. Şut. E, gol olmadı. Pas. Şut. Gol. Romero seksen ikinci dakikada golünü atıyor. Tamam, boş yapmayalım. on yedi dakika mı? Hakem, eğer artı beş dakika verirsen seni ben... Tamam mı? Anladın sen. Anladın sen. Çünkü bayağı uzun dakika olunca YouTube yükleyemiyor videoyu. Ya. Lan artı üç vermiş. Lan ben sana artı verme demedim mi? Neyse, en azından artı beş vermediğine dua edelim. He. Evet. Danimarka ile maçımız bitti. Ee, kapatıyorum. Bugün bir tane daha video atacağım ama onda e, bir tane yapacağım. Hollanda ile kapışacağız. E, Brezilya kazanmış. Belçika. E, tamam tamam. E, Fran e, Belçika İspanya maçında Belçika kazanmış. Brezilya Portekiz maçında Brezilya kazanmış. Neymar atmış golü. İngiltere Senegal'de İngiltere, Fransa Polonya'da Fransa Mbappe, Kanada Almanya'da Kanada, Uruguay Sırbistan'da e, Uruguay kazanmış. Muslera kazandırdı tabii. Ne olacak? Hadi. E, video gönderiyorum. Bay bay.